Bucak baalı vatan, gagavuz gergin oğlan.
Oğlan, oğlan, yalabık çoban. Oğlan, oğlan, yalabık çoban. Elim yaptı saçımdan sana bir yorgan. Ne gözäl oğlan, yalabık çoban. Senin gibi gözleri yoktu dünnedä. Ne gözäl oğlan, yalabık çoban.
Var bayraamız dedelerdän da erimiz. Kuparız biz açık candan, ikram edecez. O pınardan, angısından suyu içtik. Atılmadık, tükürmedik, aldanmadık.
Bir, iki, üç, dört, beş, aramızda hep bir ateş. Rüzgarlar ani eser, da kaavi bizi yapêr, başımızı tutêrız us. Damarda biz gagauz, toprak ana dayak, vatanımız bizä bucak.
Atılmadık, brakılmadık.
Dik, dik, dik dureriz dik.
Elin yolunu
Dik, dik, dik dureriz dik.
Elin yolu aramadık.
Dik, dik, dik dureriz dik.
Çok geçirdik, kaybetmedik.
Dik, dik, dik dureriz dik. Atılmadık, brakılmadık.
Dik, dik dureriz dik.
Binnän yıl adım yaptık.
Dik, dik dureriz dik.
Elin yolu aramadık.
Dik, dik dureriz dik.
Çok geçirdik, kaybetmedik.
Dik, dik, dik. Oy!
Dik, dik, dik dureriz dik, dureriz dik.